iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun ilk maçını e, deplasmanda Erok'la oynadık ve iyi bir takımla oynadık. O takımı e, orada yenmemiz bizim için önemli ve iyi bir başlangıçtı. E, şimdi artık o maç geride kaldı ve Gölcük maçını oynayacağız. E, Gölcük geçen hafta kaybetti ve o yüzden e, çok daha buraya yaralı ve e, sıkıntılı gelecektir. Bu tip takımlara karşı oynamak her zaman daha zor. Kesinlikle Erok maçından daha zor geçecek bir maç. E, genç bir kadroları var, koşan, mücadele eden bir takım. E, Birkaç tecrübeli oyuncularından oluşan bir ekip. Kesinlikle Erok maçı kadar en az o kadar zor geçecek bir maç. Biz onu dikkate alarak, onu düşünerek hazırlanmaya çalışıyoruz oyuncularımızla. Sürekli konuştuğumuz hafta içinde bu zaten. Maçı ciddiye alıp doğru bir şekilde oynamamız çok önemli. İçeride oynuyoruz ancak içeride dışarıdan artık çok büyük bir önemi yok. Çünkü maçlar seyircisiz olduğu için bütün maçlar tarafsız sahada gibi oynanıyor. Ama ne olursa olsun burası Soma. Seyircimizin en azından kalben bizi desteklediklerini, kalben bizim yanımızda olduklarının farkındayız. Onların o verdiği güçle inşallah burada içeride iyi oynayıp e, iyi bir galibiyet almak istiyoruz ve devam etmek istiyoruz. Biz sezon başından beri söyledim, hedefimiz geçen yılın altında kalmamak, geçen yılın üzerine çıkmak. İnşallah bunu başarırız e, oyuncularımızla beraber.
Evet ama düdükle.